Tavlamak için ne yapardınız?
Vallahi hiçbir şey yapmazdım. Hiçbir şey yapmazdım. Ben böyle arada sırada böyle dolaşırken bu şekilde yani.
Zaten yaptığım şeylerden bir tanesi ama serenat yapardım herhalde.
Allah biraz komik olmak yeterli herhalde.
Hiçbir şey yapmadım çünkü kendileri bana geldi.
Herhalde kendi gelirdi.
Güzel giyinirim. Saçım ama saçım yok. Bir şeyler yaparım abla yani. Abla ben istediğimi alırım bak ha. Öyle böyle göründüğüme bakma.
O beni tavlamak için bir şey yapsın.
Okulun önünde bağırırdım seni seviyorum diye.
İyi davranırdım falan. Önce bir yanaşma şekilleri yapardık.
Bir bakış bir gülüş gerisi gelir zaten ya. Zaten kızlar bir bakışa bir gülüşe her zaman geliyor.
Senin en güzel kızını tavlamak için hiç uğraşmam herhalde ya. Üniversiteye beklerim kız tavlamak için.
Face'ten ekledim. O önce beni kabul edecek gibi görecek tabii önce. Ondan sonra kabul edecek. Önce yazarım nasılsın diye. Ondan sonra iyiyim yazacak tabii bana. Okula gidince de ondan sonra beni görecek. Ondan sonra iş başlayacak. Ama ne kadar sürer bilmem tabii. Çünkü kızlar beni görünce direkt eklendikleri için <laughs> ondan sonra iş biter yani.